Arkadaşlar ben Nil, bugün sizlerle One in the Chamber oynayacağız. Yanımda şu an kimse yok. Vuramadım. Adamı tekte alamadık yani. Anlayacağınız oydu. Ama başka yazıya birini aldım. Çok mutluyum. Şimdi kapışmaya gidiyoruz. Asıl kapışma. Aldım. Buradan imkansız. Oğlum donuyor mu? Kasıyor mu? Anlamıyorum. Adamlar donuyor yani. Of, vuramadım. Oğlum siz noob musunuz lan? Ne kadar yavaş değiştiriyorsunuz şeyi falan. Ben öldüremedim onu. Tamam. Şu an beş kişi öldürmüşüm. Liderlikteyim. Lider değilim. Hayır. Adamda bir şey var. Hack. Hack yazdım. Hack yazdım. <gasps> Şimdi hop. Ya niye kimseyi öldüremiyorum ki ben? Bunlar koş şuraya. Şey iki tane oyun çekmeyi düşünüyorum. Of ya. Şu Lord adam Lord mu ne bir şey de hack var. Hack açmış. Ya da yazmış. Şu kim? Tufun di. Tufun diyor. Daha dört kişi öldürmüş. Onu öldürdüm herhalde. Hayır, o beni öldürmüş aksine. Tamam, buldum adamı. Adam mıymış? Doğru adam. Oğlum donmayın lan. Bir dakika. Ayarlar. Videoya. Oo, ayar seçtirmiyorsunuz ki siz adama. Ayarlar. Video ayarları. altmış. Dur şunu sekiz yap. Ha? E, tamam. Tamam, oyundan bitti. Şimdi şuraya çıkalım bir. <laughs> Buradan aşağı atlayalım. Bu One in the Chamber'ı çok sevdim de biz üç kişi kalmıştı. Ne oldu? Herkes çıktı mı ölmekten? Ah!
Ha! <coughs> Ey, özür dilerim sizden. Ay aşağı düştü. Of ya, hackli şu lord bir şey. Adam vallahi hack. Ya adamı bir öldüremedim. Arkadaşlar yeniden aynı haritayı oynuyoruz. Öyle bir şey oldu. Çünkü diğer haritalar kapalıydı. Mecbur. Ne yapacağız? Bunu oynayacağız. Hey vuramadım. Gel lan, erkekliğin varsa. Ay öldürmüşüm hemen. Ha. Lan. Ay burada adam. Tamam, çok güzel yerde doğduk. Geçen çıkamadık buraya. Sese bak. Bak kız. Aa, aşağıda bir. Yok. Adam nereye gitti? Atladı mı aşağı? Tamam, ben dünyadan aşağı gittim. <laughs> The Mario Gamer. Mario oyuncu. Bir dakika. Uuu. Uuu. Diyecektim diyemedim. Öl geberisice herif seni. Tamam. Prolog. Öl. Uf. yedi kişi öldürmüşüm. Şurada bir adam daha alırsam çok mutlu olacağım. Ki gidemiyorum. Şu an birinciyim. Hatta bir iki eksi sıfır, sıfırıncı oldum. Uuu, acayip ilerliyorum. Diğerlerinde olduğu içindir. Of, al, alın işte O T C Pro'luğun, proluklarındaki videoda ki proluklarımın daha üst gelişmiş hali. Samir P V P. Allah kahretsin. Öyle şu an mouse'un sesi size nasıl geliyor bilmiyorum. Basa basa öldüm. Ay vuramadım. Neyse böyle oldu. Aldık. Koşma. Of, çok müthiş gidiyorum. on üç kişi.
Ölümüne. Ha, senin ölümüne. Alamadım. Oğlum işleri bu hale niye getiriyorsunuz? Hepinizi alırım ben böyle. on altı kişi almışım. Lan. Bir yerimde dur. Öldürdü beni. Nuba bak. Çık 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 çıkın. Çık şuradan çıkın. Çık şuradan çıkın. Ha? Oğlum çıkın şu arenadan çıkın. Çıkın oğlum çıkın şu arenadan. Ah, ay. Oo, nasıl vurdum? Proluk göz. Proluğa bak. Adamı alamadım. Bakalım kaç kişi olacak? Doğru. Kazandım. Şu arkamdan da çıksın efektler. Neyse bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoş, e, dur bir dakika. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.